on altı Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. dört milyar adedi çöpe atıyoruz. Bir gazeteci kafilesiyle Anadolu illerinden birine ziyarete gitmiştik. Sağ olsun söz konusu ilimizin valisi bizimle kahvaltıda buluşma nezaketini gösterdi. Kaldığımız otel bir uygulama oteliydi. Turizm ve otelcilik alanında eğitim gören lise öğrencilerinin gerçek bir otel ortamında pratik beceri kazanmalarını sağlayan bir tesis. Söz konusu otelde Vali Bey ve gazeteciler için mükellef bir kahvaltı sofrası hazırlanmıştı. Sözün gelişi mükellef diyorum. Mükellefin çok ötesinde bir sofraydı. Onlarca çeşit. Yok yoktu. Sofranın etrafında bir düzine insandık ama kahvaltılıklar beş on aileyi doyurabilecek çeşit ve miktardaydı. Tahmin edin ne oldu? Sofradakilerin yüzde seksen doksanı çöpe gitti. Kahvaltı faslı bittiğinde çalışanların tabaklardaki çeşit çeşit yemeği siyah çöp torbalarına dolduruşunu izlemek gerçekten can sıkıcıydı. Bu israfı önlemenin yolu yok muydu? Maalesef servise çıkarılan tabaklar, velev ki hiç dokunulmamış olsun, bir daha geri alınamıyormuş. Bu bir milli servet israfıydı. O ürünler sofraya gelene kadar ne çok kaynak harcanıyor, ne çok alın teri dökülüyordu. Bu kaynakların ve alın terinin çöpe gitmesi reva mı? İsraf haramdır diyen bir dinin mensuplarıyız. Lakin Türkiye'de günde on iki milyon, yılda dört milyar ekmeği çöpe atmaktan da sakınmıyoruz. Günde şu kadar paranı çöpe at deseler atmayız ama para verip aldığımız ekmeği rahatlıkla çöpe atabiliyoruz. Üstelik tek bir ekmeğin soframıza ulaşabilmesi için kim bilir ne kadar suya, yakıta ihtiyaç var. İklim şartları nedeniyle tarım yapmak her geçen gün zorlaşırken, dünya küresel bir kıtlık tehlikesiyle karşı karşıyayken biz ekmeği çöpe atıyoruz. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı TİSVA verilerine göre, Türkiye'de her yıl ortalama yirmi üç milyon ton gıda israf ediliyor. Meyve sebzelerin yaklaşık yüzde otuz beşi sofraya ulaşamadan kayboluyor ya da çöpe gidiyor. İsraf en çok evlerde, hizmet sektöründe, perakendede ve dağıtım süreçlerinde görülüyor. Tedarik zinciriyle hasat ve depolama süreçlerindeki hatalar ve plansızlıklar da israfı artırıyor. Türkiye'de yılda dört milyar üç yüz seksen milyon ekmek çöpe gidiyor. Bir yılda kişi başına çöpe atılan yiyecek miktarı yüz iki kilogram. Çöpe giden gıda miktarının yüzde beş azaltılması halinde on milyarlarca lira tasarruf sağlanıyor. Dünyada yedi yüz seksen üç milyonu aşkın insan açlık çekiyor. Dünyada günde yirmi beş binden fazla çocuk açlık ve yetersiz beslenme nedeniyle hayatını kaybediyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu, israfın önlenebilmesi için bir rapor hazırlığında. Özellikle otellerde büyük israfa neden olan açık büfe uygulamasının önüne geçilmesi için yasal zorunlulukların getirilmesi gündemde.
Ancak hangi önlem alınırsa alınsın bu konuda en önemli tedbir bir annenin, bir babanın daha temelden evladına vereceği eğitimdir. Ağaç yaşken eğilir. İsrafı önlemede, trafik adabında, çevreyi koruma hususlarında hepimizin kalbine yerleştirilecek bir vicdan polisine ihtiyaç var.